Hello, how are you?
Lan bu ne? Bana H P, bana H P, go go.
Sen nasıl vurayım?
Dol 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 dol.
Nope.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Berk Kocaeli Spor'u geri gönderecek sanırım.
Nereye gidiyor lan bu?
Last one was.
Kardeşim ölmedin amına koyayım. Kardeşim helikopter. Şimdi be.
Evet, sıçtık.
Nope, nope, nope.
Yakındı galiba. Evet abi.
Dur kardeşim geçme. Dolduruyorum.
Kaan, Scream vur iki yüz elli T L. İban'la hemen.
O Scream'i vuracağım.
Geçti.
Benim bundan sonra küfür yok.
Lan oğlum öl lan. Öl öl öl. Spectre. Nerf yiyeceğin zamanı sikeyim.
Benim bundan sonra küfür yok.
Brimstone ultini at artık. At. Allah'ını seversen at. Allah'ının kitabını seviyorsan at. You have ult Brimstone.
Çekilin yolumdan.
You know the bro, eli bitti amma bitti. At artık. Canını yediğim.
Kuvvet işareti kurdum.
Verecek ele ha.
At artık, at at amdumun Brimstone'u ya.
Benim bundan sonra küfür yok.
Maybe close. Ananı.
Ana ya.
Merhabalar. Güzel var. Berkan geldi.
Ya buraya sikerim.
Sen sonradan geldin. Ben diğerlerini atmıştım onu.
seksen vurdum. Abi sen.
Yatırdım geçen gün, bir daha kaldıramadım. Kalk lan.
Tövbe tövbe. Zararını yapıyoruz. Sova'nın ultisi var. Yok. Ama salak bu.
Kaçamam, kurtulamam,
Yok yok, bu beni vuramaz oğlum.
Ananı sikeyim.
Arkada mı?
Kör oldum. Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum.
Üç kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Şikrim Pablo.
Like a narco, narco, got dope like Pablo.